Çalınan genç. Dur şey buradan vereyim size.
Metin 2 ya çok iyi oyun.
Aa, bilgisayarım kilitlendi. Geldi mi görüntü?
Yok.
Tıkla abi ekrana gelir.
Nasıl yok?
Şey geldi pencere. Geldi.
Selamlar abilerim, ablalarım.
Aleykümselam.
Oo Meteciğim hoş geldin ya.
Geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ormana gidiyormuşsunuz, bensiz olur mu lan?
Ben bugün antrenmanımı da yaptım kardeş.
Ha?
Odun taşıdım, kendime geldim.
Sen o odunları nereden buldun? Hayırdır? Nereden çıktı onlar?
Ya şey yakacağım ya.
Ha, yakmalık.
Ha,
Ev sahibi unut.
Şömine keyfi mi?
Tabii ya.
şömine keyfi yapacağım.
Ay.
Getirmişler, sabah yığmışlar oraya, ben de taşıdım onları.
Biz de merkezi sistemin çalışmasını bekliyoruz hadi inşallah.
Ha iyi iyi maşallah. <laughs> Arkadaşlar şömine. Oğlum şömine 30 yıldır var ya. Niye böyle elit melit yazıyorsunuz kardeşim? İlk şömineli evim.
Ben de sobaya şey koyayım da çıra.
<laughs> Bu arada Mert şömine nasıl yakılıyorsun? Bana anlat bir ara ya.
Tuğkan'ı
Ben de ayağıma bir
Ben anlatırım
kestane götürüyor.
çorap daha giyip geliyorum.
abim, hiç hayatımda şömine görmedim valla.
<laughs> Dur şunu bir izleyelim, merak ettim, bekle. Bak Mete şey yayına gir, yayına Discord'dan.
Hemen bakıyorum.
Alo? Hatice abla senle mi görüşüyorum ya?
User in your channel is recording.
Hatice abla senle mi görüşüyorum? Ya abla ben Berkay'ın bir arkadaşıyım ya. Şey bir muhabbetimiz vardı da Berkay'a ulaşamıyorum.
User left your channel.
Acaba yanınızda mı? Ne oldu? Söyle bakayım. Ya abla geçen gün Metin 2 oynuyorduk. Şeyi taş kestik abla. Dolayını mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya.
<laughs> Amına koyayım, annesiyle konuşuyor ya.
Onun var ya. Anasının amına kafa atacağım.
User in your channel is recording.
<laughs> Siktir git. Nasıl yükseldim ya?
Onun var ya. Anasının amına kafa atacağım.
User in your channel is recording.
Böyle oldum mu olmadım mı abi delikanlı?
Olmaz mı oğlum? Benim kaç... Bak Mert anlatsın ya. Bizim ne kavgalarımız vardı ya.
Ben de kayıtları da var, kayıtları.
Kayıtları bile duruyor ya. Aç bir tanesini bak, eski yeniler bilmiyordur. Varsa açsana, o benim. Ses kaydı iyi değil ama bunu ben aldırtmadım bu arada. Onlar almış. Bir aç mesela. Basit bir örneği sadece.
O bu telefonda yoktur da gelecek yayın öbür telefonda alayım dinletirim abi.
Ha tamam. Diğerinde aç onu bir dinletelim. <laughs> Bir de o zamanlar da koruma içgüdüsüyle tabii hani. TS kavgaları oğlum hep vardı. Bu enteresanmış. Bunu ilk defa görüyorum.
Aa, bir de şey var. Orospu çocuğu var bak, onu da aç abi.
Ne var?
<laughs> Adam TS'de silah sıkıyor.
Ha onu.
Knight'ta silah sıkan adam mı ne?
Aa evet lan onu biliyorum, o efsane o. O bayağı efsane bu arada.
Berkay orospu çocuğu. <laughs>
Metin 2 ne diyeceğiz ona?
Şey, Knight'ta silah çeken adam.
Benim mikrofon aç lan.
Dur.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına koydum 3 tane pres nedir lan piç? Ha?
Ağlama.
Öyle mi vs geliyorsun?
Niye ağlıyorsun Kürt?
Ha? 3 tane pres nedir lan anasını siktim.
Heval.
Ha?
Biberon vereyim yavrum.
Senin ananı sikerim senin. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına koydum 3 pres nedir lan? Ha?
Kürt. Sakin.
Götünü siktim.
3 Priest.
4-2 kafana verdik mi?
Eşek mi lazım Kürt?
4-2 kafana verdik mi?
Kürt.
He?
Eşek mi lazım? Kürt.
Senin ananı sikerim 15
Eşek mi lazım?
Bak ya.
yaşında çocuk senin amını yolunu yordamı sikerim.
Kürt.
Kes lan kes.
Eşek mi lazım Kürt?
Abi inanılmaz ya.
Kes amına.
Yani harbiden millet oyun ayağını.
Bu